Gece 21.30'da Gümüşçeşme Mahallesi Trenlik Caddesi numara 17'de Sezer Or isimli bir bayana ait iki katlı evde çıkan yangına İtfaiye Müdürlüğü 3 araçla müdahale etti.
Araç gelecek, aracı alalım oradan. Ne?
Ev sahibinin damadının yaktığını iddia ettiği yangına müdahale çalışmaları İtfaiye Müdürü Vehbi Yörük koordinesinde yapıldı ve yangının bitişik evlere sıçraması önlendi. Yangının meydana geldiği anda evde olmayan Sezer Or ve oğlu olayı haber alarak eve geldi ve gözyaşlarına hakim olamadı. Or yangını kızıyla ayrılık aşamasında olan damadının çıkardığını iddia etti. Sezer Or'u ve olaya tepki gösteren oğlunu polis ekipleri sakinleştirmeye çalıştı.
İlgilenecekler zaten. Kocası.
Yıldıray Efes.
Deniz.